Merhaba Arzu. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip, yerine senin için çok daha mutlu, başarılı, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Arzu. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Arzu, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Arzu, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Arzu yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştı. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Arzu, şimdi değişim vakti. Dinle. Arzu, sen çok güçlüsün. Arzu, sen çok güzelsin. Arzu, sen çok akıllısın. Arzu, sen çok başarılısın.
Sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. Arzu, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Arzu, sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Arzu, sen çok değerlisin. Sen değeri ve değer görmeyi hak ediyorsun. Arzu, sen aşkı hak ediyorsun. Sen sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorsun. Arzu, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Arzu, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Arzu, üstesinden gelemeyeceğin hiçbir sıkıntı yok. Çünkü sen çok güçlüsün. Arzu, sen çok azimlisin ve her ne olursa olsun hiç vazgeçmiyorsun. Arzu, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Arzu, sen çok değerlisin.
Arzu, şimdi en önemli bölüme geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu beraber boşaltacağız. Yerini huzurla, sakinlikle, mutlulukla, aşkla, bereketle dolduracağız. Dinle. Arzu, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Arzu, şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne kadar beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Arzu, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Zengin olmayı seçiyorum. Başarılı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Şansı hayatıma kabul ediyorum. Ben kendime ve sevdiklerime bereket getiriyorum.
İyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Beynimi ve inancımı doğru kullanmayı seçiyorum. Sağlıklı bir yaşamı seçiyorum. Ben çok değerliyim. Ben hayallerimin gerçek olmasını seçiyorum. Arzu, sözün gücü. Değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan. Unutma, sen çok değerlisin. Arzu. Şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. İyi uykular Arzu. Sen çok değerlisin.